Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin. Mehmet abiye selamlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba. Aynen. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsın abi? Fevzi abicim hayırlı işler, nasılsın? İyi, biz de bir selam verelim dedik ekiple sana. Hayırlı işlerin olsun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Abim iyi misin? İyi biz de Metin abi. Bir selam verelim. Hayırlı işler. Merhabalar, hayırlı işler abim benim. Abim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dolaşmıyor falan dediler.
Yok. Çok bugüne bıraktık çarşıyı özellikle, o yüzden geldim.
Biliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biraz önce
Var mı isteğiniz bizlerden? Desteğinizi esirgemeyin lütfen.
Tamam Cem Bey.
Çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Arkadaşım hayırlı işler. Kolay gelsin. Merhaba. Selam verelim dedik ekibimize. Var mı isteğiniz? Yarın geliyoruz inşallah. Buralara çok selamlar. Görüşmek üzere. Destekleri bekliyorum. Ersin abicim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsın? İyi misin? Merhaba, nasılsın? Dayıcım. Nasılsın? İyi misin? Bir fotoğraf alacağız ekipçe bu sefer. Ekip arkadaşlarım şöyle gelin. Gel sen. Gel sen abi. Selam ver. Oğuz'um hayırlı işlerin olsun kardeşim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ekibimizle beraber bir selam vermek istedik. Babaya çok selamlar.